Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Ben Roblox abi, yani adım Sinan arkadaşlar. Sinan T.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar kanalımın ismini değiştirdim. Merak etmeyin, kanalı satmadım. Zaten 400 aboneli kanalı nasıl satayım yani, bilmiyorum satılıyor mu da.
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Neyse arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz? BeamNG oynuyoruz. BeamNG'de bir görevimiz var. Eğer bir yere çarparsak videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani çok basit. Çok simple bir şey arkadaşlar. Çok basit. Şimdi şöyle küçük bir araba aldım. Bakın çalışmasını dinleyin. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar araba, bak. Gördün mü? Yarım saatte anca çalışıyor. Bir dakika, şu farları bir kapatayım. Arkadaşlar araba çok güzel. Çok küçük. Bir polis arabası. Bak sese bak.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Tamam, kapat. Şimdi arkadaşlar bu arabayla biraz İtalya'da dolaşacağız. İtalya'da dolaşırken biraz da konuşacağız. Ve bir yerlere çarpmamaya çalışacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mouse gitti. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Çok ufak çarpmaları saymayacağım bu arada. Çok ufak tefek çarpmaları saymam. Ama iyi bir kaza geçirirsek videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sizler de izlerken eğlenirseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma <laughs> destek olun. <laughs> Ya arkadaşlar bence bu çok büyük bir kaza değildi ve benim suçum da değil. Oraya taş koymuşlar abi.
Aynen, aynen.
Ay başa aldım ya. Keşke orada başlasaydım. Ya da şöyle yapalım. İtalya'nın aşağı İtalya'sı var, biliyor musunuz? Aşağı İtalya diye bir yer var. Aşağı İtalya'ya inelim. Bu arada araba çok güzel oturuyor. Bak şimdi bak.
Fenasın başa belasın kardeşim.
Bayılıyorum ya şöyle arabalara. Hatta şöyle size şeyini de göstereyim bak arabanın. Bakın motor burada. Şuraya şey içeriden açabiliyorum ama. Bak şimdi bak bak bak. Bagajımız da burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir tane lastik var. Yedek lastik. Yedek lastiğimiz patlarsa kullanacağız arkadaşlar. Burası da şöyle açılıyor, kapanıyor. Hadi. Nani nani. Bence bu da kaza değil. Ya gerçek bir kazadan bahsediyorum abi. Araba yürüyorsa bence sorun yok yani. Yani yürüyorsa hala bir şansımız var demek arkadaşlar. Öyle olmaz. Hop. Ya dön dön. Bu nasıl bir araba ya? Abi bunu hangi mühendis yaptı ya? Bir dakika. Araba değiştireceğim arkadaşlar. Güzel bir araba alalım şuradan.
Bir tek sevdiğim bendim.
Kalender.
Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Daha modern, daha içimizden, daha bizden bir araba almak istiyorum şu an. Yani sokakta her yerde görebileceğiniz bir araba almak istiyorum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Mesela bu sanırım Subaru. Drift'i var. Polis arabası alalım ya yine. Tamam, polis aldım. Subaru'nun polisini aldım arkadaşlar. Oo, ses çok güzel. Abi sesi çok güzel. Bu arada arkadaşlar diğer videoyu da, bu videoya güzel bir like gelirse diğer videoda da şöyle trafikte yapalım. Trafiği de açayım. Trafikte araç sürelim. Eğer beamng videolarını beğenirseniz arkadaşlar direksiyonla da sürebilirim. Arkamda direksiyon seti var. Şimdi takmaya üşendim. Şöyle bir İtalya'dan çıkalım. Gayet güzel, gayet sakin bir şekilde gidiyoruz abi. Hiçbir sıkıntı yok. 70. Bu arada hız Amerika'ya göre arkadaşlar. Yani kilometre değil. Mile ölçülüyor hız. Ha, bu arabanın çok ses çıkıyor ya. Burada şey yok mu? Hadi. Drift. Drift'i aldım. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak drift'te. Yani. Tamam, bence kaza değil bu. Kaza değil. Değil ya. Abi değil. Araba gidiyor mu? Gidiyor yani. Bak yerine oturdu bak. Bak abi gel. Demin yaptığım şeyi yerine oturttum işte. Şöyle biraz çektiriyorsun şuradan. Çat çat yerine oturtturuyorsun ya. Aa, bunda bir şey yok ya. 50 lira versen yaparım ben. Gördün mü bak. Eskisi gibi oldu aynı. Neyse devam. Oo, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel. Orada çok güzel yanladı ha bu arada. Bir daha çıkacağım oraya. Çıkıyorum. Hadi. Ha gayret. Oy, çok güzel kalkış yapıyor. Ama bayılıyor. Çünkü bayağı uzun süre vites atmıyor. Drift modunda ya şu an. Yani el frenine pek gerek kalmıyor buradan inerken mesela bak.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok abi. Bizim sanayici Hüseyin Usta bunu 2 dakikada yapar ya. Araba gidiyor. Bak araba gidiyor. Arabada sıkıntı yok. Sadece kenarlarında çatlak var. Bir de lambaları falan yanmıyor arkadaşlar. O kadar. Yani bu arabayı sanayiye götür. Yemin ediyorum.
Konuş artık.
Gidiyoruz.
Sen kafayı yemişsin abi.
Dön dön dön. Dur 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 dur. Buradan döneceğim. Oy! Bu arada bunu direksiyonla oynamak daha güzel ya.
Aa, otoban var burada. Bak araba ne sağa çekiyor ne sola arkadaşlar. Gayet güzel gidiyor otobanda da. 100. 108. Yalnız şu drift modundan bir çıkayım yoksa biraz sıkıntı olabilir. Aynen. Abi 70-80 basıyor ya araba. Gayet iyi. Sıkıntı göremedim ben.
Abi geldiler abi.
Bir dakika, bir şey kapattım ben ama. Abi. Tamam, döndüm döndüm. Sıkıntı yok. Hadi. Yaparsın. Lambaları çalışmıyor mu ya? Uy. Tamam tamam. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Sağa çek, sağa çek, çek sağa, çek sağa. Bekle burada. Değiştiriyorum arabayı. Arabada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ne alalım ya? Ne alalım, ne alalım, ne alalım? Biraz yüksek güçlü bir araba alalım. Mesela bu drag falan değil de bunların yarışı varmış. Yine polis alalım ya. Hadi polis olsun. Bu sefer polisten gidiyoruz arkadaşlar. Gerçi bu sefer derken ilk videom bu beamng ile ama. Oo, çok güzel. Abi çok güzel. Aa, kapı açıldı. Aa, kapıyı açıyormuş. Bu arada arkadaşlar çok ses geliyor. Biraz yavaşlayalım. Tamam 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 tamam, iyisin oğlum, iyisin. Görüyor musunuz nasıl kalkıyor şurası? Uhu! Kaçta gidiyor? 120, 130. Tabi kilometre olmadığı için daha fazla yani. 170 falan herhalde, 180. Çok güzel. Hadi oğlum. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi yavaşladı bu arada. Yani ben polis arabasını çok beğendim arkadaşlar. Bu bayağı iyi gidiyormuş ya. Bakalım dar yollarda nasıl gidiyor. Oo! Hadi. Dön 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 dön.
Yavaş yavaş abi hayran.
Tamam arkadaşlar, şimdi size şu arabayı bir stop ettireyim. Oo, çok güzel görünüyor araba. Şimdi size çok kısa bir duyuru yapıyorum arkadaşlar. Benim kanalımda, yani Sinan T kanalında arkadaşlar, Sadece oyun videoları değil, çok çeşitli şeyler yapacağız. Bu yüzden bizlere destek vermeniz çok önemli arkadaşlar. Sadece oyun oynamayacağız yani. Sizlerle beraber bir sürü aktivite yapmayı planlıyorum. Kafamda bazı şeyler var. Oturtursam çok güzel olacak arkadaşlar. Bazı deneyler, bazı testler yapacağız. Yani sadece bir oyun kanalı olarak görmeyin arkadaşlar. O yüzden destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Abone olup videoyu sonuna kadar izlerseniz, like atarsanız bizim için çok iyi olur arkadaşlar. Bu arada tekrar bir başlayalım. Tamam. Şimdi acaba bu polis arabası... Oo, çok güzel. Lastik yakıyor. Bir dakika. Bir dakika şöyle yapacağım. Boşa atacağım bir. Aynen. Bak şimdi boştayken gaz. Sonra şöyle. Zor. Neyse bas. Bas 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 bas. Şu spoiler'ı çok beğendim ya. Yukarı kalkıp iniyor ya. Çok güzel. Çok hoş olmuş. Arkadaşlar klavyeden oynamak gerçekten zor bu oyunu. Hani bir şey kadar değil. Joystick bile daha kolay oluyor. Neyse geç baba. Aha! Hadi.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Hayır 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 hayır, bu ne? Bu ne?